Güzel. iki bin on dokuz öncesi sıfır yurt, bugün on dört yurt. İnşallah daha da artacak. November, Paşalı İnan Güney. Harika. Harika. Kanala değil halka hizmet. Bravo. Tamam. Tabelalar tamam. Sen gözümün nuru İmamoğlu. Sen de bizim gözümün nurusun. Harikasın hanımefendi. Teşekkür ederim. Bakın bir şey söyleyeyim. Tam buraya gelirken bu acemi dersine çalışmayan aday demiş ki, hoşuma gitti. Sen git köfteci dükkanını işlet demiş. Hani benim yirmi bir yaşında köfteci dükkanım vardı ya. Şimdi nedir mesele biliyor musunuz? Keşke o da benim yaşımda yirmi bir yaşında köfteci dükkanı çalıştırsaydı. Kıymanın ne olduğunu bilirdi, etin ne olduğunu bilirdi, pazarcının, marulun, salatanın nasıl yapıldığını, bulaşığın nasıl yıkandığını bilirdi. Bunları bilmediği için, hayatı öğrenmediği için, hayatı bilmediği için şu anda aslında hayatının en büyük hayat dersini veriyoruz ona hep birlikte. Hayatı öğreniyor, emekliyi öğreniyor, kadını öğreniyor, anneyi öğreniyor, çocuğu öğreniyor. Bunları bilmediği için bugün bu durumda. Senin güzel gözlerinden öperim fıstık. Çocuklar harikasınız. Sizi ben de çok seviyorum. İnanılmaz seviyorum. Benim en güzel hoşuma anneciğim ellerinden öperim senin. Senin güzel ellerinden öperim. Benim en çok mutlu olduğum şey yine her zamanki gibi Kasımpaşa'da anneler var, çocuklar var, gençler var. Ailece buradayız. Ne güzel. Allah bizim beraberliğimizi, birliğimizi bozmasın. Anneler ve bütün herkesin bir arada olduğu, güzel duygularla buluştuğumuz, güzel bu duygularla buluştuğumuz pırlanta gibi milletimizin evlatlarıyla bir arada buluşuruz. Siyaset bir hizmet yolculuğudur. Hizmeti yaparsınız. Hizmet sizi insanlara, insanlarla buluşturur. Daha çok buluşturur. Hizmet sizi insanlarla coşturur. Daha sonra daha fazla hizmet yaparsınız. Ama siyasetin yolu sizi uzaklaştırırsa, yani Kasımpaşa sokaklarında gezerken vatandaşla dolaşabilmek yerine vatandaştan uzaklaştırırsa, evet. <laughs> Tamam.
Teşekkürler. Uzaklaştırırsa o siyasetin yapana da faydası yok, o siyasetin vatandaşa da faydası yok. Ben hep söylüyorum, insanlarından uzaklaşan, insanlarından uzak olanın halka hizmet etme şansı yok sevgili dostlar. Sevgili Kasımpaşalılar, inanın eşit, adil, mertçe bir seçim yarışı istiyoruz biz. Mertçe olsun. Kasımpaşa'nın bir tarafı da nedir? Mertliktir. Öyle değil mi İnan Başkan? Kasımpaşalılık mertlik yani. Başka bir şeyle anılmaz. Yiğitliktir, mertliktir. Eş dost hakkı, komşu hakkı, vatandaş hakkını korur. Biz de mertçe bir yarış istiyoruz. Bunu önemsiyoruz. Ama ama bu karar vericisi milletin olduğu aynı zamanda demokratik de bir yarıştır. Seçim öyle olmalı. Diğer rakiplerim de seçim kampanyası yapıyor. Kampanyalar vatandaşı ne yaparsın? İkna etmek için yaparsın. Kendini anlatırsın, projelerini anlatırsın. Aynı zamanda başka hususlar var ise ifade etmek istediğin, devletine, milletine dair onu anlatır, anlatırsın. Ben daha çok çalışacağım dersin. Ben sana daha iyi hizmet edeceğim dersin. O yüzden beni tercih et dersin, öyle değil mi? Kampanya öyle yapılır. Vaatlerin reklamı yapılır, reklam filmi çekilir. Vaatler için ama. Yani otobüs yandırmak için, yanarken otobüs çekmek için kumpas filmleri çekmezsin. Yaptığın icraatlerin tanıtımlarını yaparsın. Sonra da dersin ki millet karar versin. Bu kadar basit. Bakın hele hele yerel seçimler genel seçimlere hiç benzemez. O zaman millet çoğu zaman partisinden çok belediye başkan adayına bakar. Memnunsa devam eder. Değilse yeni birini seçer ki inşallah Beyoğlu'nda öyle olacak. İnan Başkan seçilecek. Bakın ama Türkiye'de ne yazık ki seçim süreçlerini kirlettiler. Kirlettiler. Seçim kazanmak için her yol mübah sayıldı. Öyle değil mi? İftira atmıyorlar mı? Kumpas kurmuyorlar mı? Bakın iftiraları, kumpasları bakın durdurmuyorlar peşi sıra. Sevgili milletimiz, bakın pek çok yalana, pek çok böyle iftiralara maruz bırakıldık. Beş yıl önce de bunu yaşadık, hatırlar mısınız?
Baktılar ki iş tehlikeye giriyor. Ekrem'in adına demediklerini bırakmadılar. Hatırlayın, Ramazan'ın ilk iftarını Sultanbeyli'de açarken iftar sofrasında seçimin seçimin iptal edildiğini öğrendim. Hadi kazandığımız seçimi haksızca, hukuksuzca elimizden aldılar. Öyle, doğru mu? Hatırlıyorsunuz. Hatta hatırlayın, o seçimin iptalinden önce ve sonra peş peşe iftiralar sıraladılar. Allah'ım Allah'ım, yani nasıl peş peşe? Yani Sayın Cumhurbaşkanı, rakibim olan Sayın Binali Yıldırım, bakanları, ya neredeyse orada burada herkes, isim vermeyeceğim, herkes. Ne dediler? Ne dediler? Çaldılar dediler ya, çaldılar. Hırsız dediler, hırsızlar dediler. Hatta bir bakanı, bir bakanı çıktı, televizyonda aynen şöyle ciddi ciddi anlattı. Dedi ki sandıklarda yedi yüz tane terörist tespit ettik dedi. Hatırlıyor musunuz? yedi yüz tane. La hani terörist? Hani hırsız? Bir kişi yakalanmaz mı? Ya bir kişi, bir kişi yakalanmaz mı? Bak kolay unutuyoruz, bunları unutmayalım. Bir tane terörist yok. Bir tane, bir tane hırsız yok. Bir tane düzenbaz yok. E peki bunları söyleyen ne oldu? Bunları söyleyen, bu iftiralar atana ne oldu? Ayıp değil mi? Kul hakkı değil mi bu? Kul hakkı değil mi bu? Ramazan ayındayız. Bakın o kadar dava açtılar, o kadar dava açtılar, hatırlayın. Açtılar mı davaları? Peki niye bir tane adam suçlu bulunmadı? Ya bir kişi, bir kişi, ya bir kişi hapse girer değil mi? Sonra ne dediler hatırlayın? Söylediklerimiz hukuki değildi, siyasiydi. Yani şimdi şurada ben birisine siyaseten hırsız diyeceğim. La böyle bir şey denir mi birine? Denmez. Ya da birisi bana gelecek yüzüme hırsız dedim ama siyaseten dedim. Hadi orada. Hadi orada. Bakın. Bakın bu olmaz. Bu ahlak dışı bir durum. Bu ahlak dışı bir durum. Bunlar, bunlar ne istiyor biliyor musun? Bunlar şunu istiyor. Yani biz siyaseten hırsız diyelim. Ondan, ondan sonra ne oluyor biliyor musun? Her vatandaşa terörist de. Her vatandaşa hırsız de. Ya benim, benim bir vatandaşıma bile böyle bir yaftalamak yakışır mı? Diyebilir misin bir insana böyle bir şey? Sen bunu niye yapıyorsun? Seçimi kazanmak için.
Seçimi kazanmak için ben bir Allah'ın kulunu bile bile, bakın bile bile yalanla, iftirayla kalbini kıracak olsam siyaseti bırakırım ya. Siyaseti bırakırım. Yalanla, iftirayla. Siyaseti, bak siyaseti, partizanlığı en başa koyan akla ben karşıyım kardeşim. Kul hakkı yiyene karşıyım ben, kul hakkı yiyene. Kul hakkı yediler. Şimdi görüyorum ki bu kul hakkı yeme işi, bu kaset işi, kumpas işi bunlarda huy olmuş. Çünkü bu seçim gündeminde de şimdi de iftiralara başladılar. Farkında mısınız? Sabahtan akşama kadar. Kumpaslar, hem de mübarek Ramazan ayında. Yine devam ediyor. Bundan dört buçuk yıl önce il binasının satın alma olayını sanki dün olmuş gibi, bakın bunlar bu kadar sinsi ha. Bunlar bu kadar sinsi. Dört buçuk yıl önce olmuş olayı sanki dün olmuş gibi çevirip duruyorlar. Sanki çok gizli bir konuymuş gibi millete yutturmaya çalışıyorlar. Ya satanın ifadesi orada. Alanın ifadesi belli. Zaten millet de sizin bu palavralarınıza hiç yüz vermedi. Vermeyecek. O yüzden kıvır kıvır kıvranıyorlar. Hiç devletin en başına yakışır mı bunları göstermek etmek? Yahu zaten talimatlarınızla beş yıldır, bakın beş yıldır İ B B'nin bir kapısından müfettişler giriyor, öbüründen çıkıyor. Öbüründen çıkarken öbür tarafından giriyor, oradan çıkıyor. Ya didik didik ettiniz. Ekrem İmamoğlu'nda bir şey bulamadınız. Biz beş yıldır denetlediğiniz bir belediyeyiz. Beş yıldır hiçbir şey bulamadınız. Kara leke, kara leke, bakın kara leke olur, bizde olmaz, bizde. Bakın bizde leke olmaz. Onun için size söyleyeyim. Bunlar yalanlarında boğulacak. Yalanlarında boğulacak bunlar. Onlar bir de neyi kapatıyorlar şimdi aklı sıra biliyor musunuz? Benim emekli annem perişanmış. Emekli ağabeyim perişanmış. Kimin umrunda? Bunu umursamıyorlar. on bir ay önce seçimde mülakat kalkacak dediler mi? Hani, hani on bir ay? Söz verdin, yapmadın. Umrunda değil.
Bakın, mülakatı kaldırmak öyle Cumhurbaşkanlığına biz dosya yolluyoruz da imzalamıyor ya. Öyle bir şey de değil yani. Mülakat kaldırmak, talimat verdin mi kalkıyor. Mülakatı kaldırdım diyeceksin, kalkacak. En kolay işi. Niye demiyorsun? Niye demiyorsun? Bakın, ben size bir şey söyleyeyim mi? Bu kadar işlerini ihmal etmişler, üstünü kapatmaya çalışıyorlar. Bakın, çok söyle, çok söze gerek yok. Sadece şunu söylüyorum. Sözünü tutmamanın, bakın sözünü tutmamanın o ağırlığı altında eziliyorlar. Şimdi mülakatı kaldırsa ne olacak? Bu milletin çocukları alın teriyle hak ettikleri makama gelecek mi? Onu engellemek için kaldırmıyorlar. Ondan korkuyorlar. Ama Atatürk'e ağız dolusu hakaret eden kişinin bütün sülalesi kurumlarda ya müdür ya daire başkanı ya milletvekili. Öyle değil mi? Allah aşkına, Allah aşkına bu milletin geçim derdi almış başını gitmiş. Bunların televizyonları var biliyorsunuz.